Evet değerli Art T V izleyenleri, şimdi e, az evvel e, çevirmeden ve yorumlamadan sunduğumuz e, Mars keşifleriyle ilgili bir programın çeşitli evrelerini anlatan ve teknik bazı özellikleri izah eden, tabii bir, bir miktarda e, propaganda unsurları ihtiva eden ilginç e, ve özetlenmiş bilgileri içinde barındıran e, belgeselin birinci bölümünü e, sunmak ve çevirmek istiyorum. Birkaç bölümü daha varmış, orada gördüm. Şimdi şunu bir sunalım ve çevirelim. Şimdi iki bin üç yılında diyor, e, Florida'daki Cape Canaveral e, üssünden bir roket fırlatılmıştı diyor.
two thousand three, a rocket launched from Cape Canaveral, Florida. Its destination was Mars,
Bu roketin e, e, varacağı yer Mars'tı diyor.
and it was carrying a rover that
Ve bu e, taşıdığı navlunda diyor bir rover tabir edilen e, bir e, arabayı e, yük, yük, e, yükünde taşıyordu diyor. Ve bu e, imkansız gibi e, gözüken bir şeyi başarmak amacıyla taşınmaktaydı diyor bu Spirit e, adlı e, araba.
that would achieve the impossible, Spirit. It was not designed
Diyor ki bunun e, tasarımını e, yapanlar işletim süresini e, doksan sol tabir edilen Mars e, gününden fazla bir ölçüde tasarımlamış değiller diyor. Ama buna rağmen diyor fiili olan e, işletim süresi e, altı, altı yılı geçmiştir diyor. altı yıl dayanmıştır diyor.
to last more than ninety sols, yet it lasted six years. Not designed to survive
Şimdi e, şu yorumda yapalım. Bu Jet Propulsion Laboratory'nin e, bir reklamı da olabilir bu. Çünkü başka bazı belgesellerde, NASA kaynaklı belgesellerde bu Voyager'ların e, performansı anlatılırken böyle bir atıf vardı. Voyager'lar J P L laboratuvarında yapılmış ve öyle sağlam yapılmış ki e, Mühendislerin beklentisini dahi aşan sürelerde işlemeye devam etmiş ve hala ediyormuş. Ve böylece e, sağlam, dayanıklı ve performansı çok olan, işlemeye devam eden cihazları uzay araştırmalarında e, ürettiklerini e, söylüyor. Bu, burada da benzer bir vurgu var. doksan Mars günü için bu e, Spirit e, aracı ima edilmiş ama fiili olarak işlediği sürenin çok daha uzun çıktığını söylüyor.
Martian winters. It endured three.
Aslında diyor ki e, Mars'ın kış mevsimine e, dayanma e, tasarımıyla tasarımlanmış değildi. Buna rağmen diyor üç adet Mars kışı e, geçirmiş ve e, buna dayanmıştır diyor.
Not designed to survive destructive dust
E, Mars'ta Mars'ın atmosferinde vuku bulduğu bilinen toz fırtınalarına e, dayanmak amacıyla tasarımlanmış değildi ama buna rağmen birkaç defa toz fırtınasına tutulmasına rağmen bundan etkilenmedi diyor.
storms. It survived several. And not designed to perform mountaineering.
Aslında bu cihaz e, yüksek <clears throat> dağlara e, meyilli bir araziyi kat ederek tırmanmak için tasarımlanmış değildi. Buna rağmen diyor e, bu cihazın performansı bu tür e, yüksek tepelere diyelim tırmanmada da e, adeta bana mısın dememiştir ve e, oralara tırmanmıştır diyor.
Yet again, this pioneering rover did it anyway. With obstacles constantly thrown at it,
Diyor ki Spirit adlı cihazın karşısına çıkan, mütemadiyen e, çıkan pek çok engele rağmen e, misyonunu azimle e, adeta sürdürmüş ve Mars'ın e, satıhını keşfetme e, görevini e, mükemmelin de ötesinde yapmıştır diyor.
Spirit kept going and explored the surface of Mars on its mission to find evidence of life on the planet.
Ve bu misyonun diyor e, esas gayesi e, Mars'ın bugününde yahut da mazisinde e, hayata dair e, bir takım kanıtları bulmak idi diyor.
Or in its past. I'm Alex McColgan and you're watching Astrum.
E, benim ismim Alex McColgan ve şu anda Astrum sitesini izlemektesiniz diyor.
This series will take you on Spirit's journey
Bu, bu dizide sizi e, Spirit aracının e, Mars'a seyahatine götüreceğiz ve Mars'ın yüzeyindeki faaliyetlerini anlatacağız ve e, bu yüzeyde e, maruz kaldığı zorlu denemeleri ve sınamaları e, anlatacağız diyor.
both to and on Mars, the trials it faced, and the remarkable discoveries it
Ve e, yaptığı harikulade keşiflerden bahsedeceğiz diyor.
made. In this episode, the first in the series, we will
Bu e, dizide, dizinin ilkinde biz e, Spirit'in e, misyonu ve tasarımından e, evvela bahsedeceğiz.
explore Spirit's mission and design, the six minutes of terror
E, bu cihazın e, Mars'ın atmosferine e, girme ve orada seyahat etme sürecinin altı dakikalık dehşet diyebileceğimiz kısmını anlatacağız.
it faced,
E, orada gördüğü manzaradan bazı fotoğrafları sunacağız.
the sights it
Ve e, orada neredeyse e, bozulmasına e, sebep olabilecek bazı teknik e, arızalarından ve çözümlerinden bahsedeceğiz diyor.
saw, and the malfunction that almost doomed the rover from the start. Alongside its companion rover, Opportunity,
Diyor ki bu aslında e, bir yoldaşıyla beraber tasarımlanmış ve yapılmıştı. Onun da ismi Opportunity diyor. Opportunity fırsat demek. E, Opportunity ve Spirit adlı ikiz demek ki e, cihazları e, kurgulamışlar.
whose journey I have covered in this popular series, Spirit was part of NASA's
Diyor ki Spirit e, projesi aslında e, NASA'nın e, e, Mars e, keşifleri e, programının bir parçası olarak tasarımlanan Mars'ın e, keşfinin Mars'ın yüzeyinde e, sürülecek bir arabayla yapılmasına dair projesinin bir parçasıydı diyor.
Exploration Rover Mission, an element of the Mars Exploration Program.
Burada takıldı, anlamadım ben. Kaldığımız yerden devam ederiz sonra.